Sonra beğenmeyip diğerini mi gelip alıyorlar?
O aynı.
Çalışmayınca diğerini
Yani sabah uyandığımızda motorlar yoktu. Sabah ezanında vardı motorlar. Ezandan sonra çalmışlar, namazdan sonra. Yani uyandık, biz de direkt emniyet güçlerine haber verdik. Kameralarımız var zaten. 7-8 tane kameramız var burada. Hepsi de çalışıyor. Görüntüleri verdik emniyete. Emniyet görevlileri yakalamış galiba. Bilgisi geldi. Bakalım. Motoru çalmış arkadaş. Kamera kaydını izlememiş. Biz buraya gelmiş. Amcam görmüş. Burada motoru çalıştırmaya devam ediyor. Ama biz onun olduğunu bilmiyoruz. Kamera kaydını izlememiştik daha.
O köşede bıraktığı motoru mu çalıştırma?
Aynen. O da çalındı. Gece zaten bizden önce de motor çalmışlar iki mahalle arkada. Öyle işte.
Bulundu mu hırsız?
Hırsız bulundu ama motorlar daha yok ortada.
Yasemin, içeri geç hele sen. Geç kapıyı kapat.